Eğitim şart. Bu kısımda hepimiz hemfikiriz. Finlandiya eğitim sistemi dünya ülkeleri arasında yıllardır en saygın eğitim sistemi olarak görülüyor. Öyle ki klasik bir eğitim sisteminden çok Finlandiya'da eğitim kurumları çocukları yetiştirmeyi öncelik olarak görüyor. Ödev ve sınav yok. Bizim ülkemizde olmadığında öğretmenlerin zan altında bırakıldığı ödev kavramı Finlandiya için önemli değil ve hiçbir öğrenciye ödev verilmiyor. Çünkü öğrenmenin yeri okuldur. Çocukların oyun oynamak, büyümek, kim olduklarını anlayabilmek için daha çok zamana ihtiyacı olduğunu düşünüyorlar. Sadece görerek, yaşayarak, merak ederek öğrenmenin tadını çıkarmalarını istiyorlar.
So they have no homework. What if all they want to do is climb a tree?
They could climb a tree. Yeah, they can climb a tree, then they learn how to climb a tree. But they'll end up, while climbing the tree, probably finding out about different insects, and they can come to school next day, tell me about what they found.
Öğrencilerin ilk olarak teste tabi tutuldukları yaş sınırı ise 16. Bu yaş döneminden sonra da meslek tercihlerine giden kapının açıldığını görebiliyoruz. Sınavın öğrencileri sadece mukayese ettiğini ve eğitimin temel kavramı olan merakı öldürdüğünü savunan Finlandiya eğitimcileri, öğrenciler okula başladıktan sonraki en az 6 yıl boyunca sınıfta dahi not verme uygulaması yapmıyorlar. Aynı zamanda bu sayede öğrencilerle öğretmenler gerçek birer arkadaş oluyor. Çünkü çocuklar öğretmeni bir not tehdidi olarak görmeyi bırakıyor. Aynı yerde yemek yiyorlar, bir şey merak ettiklerinde heyecanla gidip o anda soruyorlar. Birlikte deney yapıp birlikte öğreniyorlar. Öğretmenler hangi branşta eğitim verirse versinler ilk hedeflerinin öğrencilerinin mutluluğunu sağlamak olduğunu ifade ediyorlar. Matematik öğretmenleri bile yaşayarak öğrenmelerinden yana. Temelde Finlandiya eğitimi hayatı uygulayarak öğrenme üzerine kurulmuş ve mutlu olduktan sonra merak ile gerçek öğrenmenin geleceğine inanıyorlar. Görüldüğü gibi dünya sıralamasında bir numara oldukları için de bu inanışlarında haklılar. Okulda giyilen bir üniforma bulunmuyor. Ayrıca öğrencilerin kendilerini sıcak ev ortamında hissetmelerini sağlamak amacıyla okullarda ayakkabı giyilmiyor. Öğrenciler okula gelirken kalın yünlü çoraplarını da yanlarında getiriyor ve montlarını astıkları bölümde ayakkabılarını da koyacakları bir alan bulunuyor. Alışık olduğumuz klasik sıraları, tahtaları, küçük okul bahçelerini bu ülkede görmemiz neredeyse imkansız. Her sınıf öğrencilerin rahatlıkla hareket edebileceği kadar büyük ama eşyalar ile kaplanmıyor. Oyuncaklar, bilim malzemeleri, puf koltuklar, yuvarlak masalar ve sandalyeler. Aslında bu düzen bizim ülkemizde anaokullarında kullanılıyor. Her öğrenciye bir birey olarak değer veriliyor. Öğrencilerden biri yeterince iyi öğrenemiyorsa öğretmenleri bunu hemen fark ediyor ve öğrencinin öğrenme programını onun bireysel ihtiyaçlarına göre düzenliyor. Aynı şey okula uyum göstermeyen, sıkılan ya da öğrenim durumu programın ilerisinde olan öğrenciler için de geçerli. Finlandiya'da zorunlu okula başlama yaşı 7. Yaşları ne olursa olsun öğrenciler okula kendi başlarına yürüyerek ya da bisikletle gidiyor. Çünkü Fin kültüründe çocukların bağımsız yetişmesi son derece önemli. Çocuklarını okula getirip götüren, ders çalıştıran ebeveynler diye bir şey yok. Eğer öğrenci okula 2 kilometreden uzak bir yerde yaşıyorsa özel bir okul otobüsü onu okula getirip götürüyor.
Bu servis masrafları da öğle yemekleri, geziler ve okul malzemeleri masrafları gibi devlet tarafından karşılanıyor. Ülkenin toplam bütçesinin %12.2'sinden fazlası eğitim için ayrılmış durumda. Beynimiz ara sıra dinlenmeye ve rahatlamaya ihtiyaç duyar. Eğer beyni hiç durmadan çalıştırırsanız bir süre sonra hiçbir şey öğrenemez hale gelir. İşte bu yüzden Finlandiya'da öğrenciler ilkokulda eğitim hayatına haftada 20 saat ile başlıyorlar. Okul bazı günler 3 saat, bazı günler ise 4 saat ve bu saatlerin içine öğle arası ve teneffüsler de dahil. Üniversiteye kadar eğitim süresi haftada 30 saate kadar çıkıyor. Finlandiya, Batı dünyasındaki en kısa eğitim gününe ve en kısa eğitim yılına sahip. Ama yine de en iyisi onlar. Okula daha az giderek çok daha iyi bir iş çıkarıyorlar. Sanata, müziğe ve spora çok değer veriyorlar. Öğrenciler küçük yaşlardan itibaren okulda sanatı yorumluyorlar, şiirlerin anlamını tartışıyorlar ve birçok saygın sanatçının hayatını yakından tanıyorlar.
We got rid of poetry.
Really?
Yeah. Yeah.
Why?
It's a waste of time. How does that help them get a job?
Fin okullarında spora bol bol yer var ama spor karşılaşmaları yapacak takımlar yok. Rekabet, üstünlük kazanmak Fin kültüründe değer verilen bir şey değil. Öğrenciler birçok spor dalına yatkın. Çünkü küçüklükten itibaren çocuklara yüzme dersleri ve tenis dersleri veriliyor. Finlandiya'da okullar birbiriyle rekabet etmiyor. Aksine bir dayanışma içindeler. Okulların başarı düzeyi aynı. Bir okulun diğerine göre ayrıcalığı yok. Bu yüzden öğrenciler evine en yakın olan okula gidiyorlar. Yeni bir şehre taşınıldığında şehirdeki en iyi okul hangisi gibi bir soru hiç sorulmuyor. Okullara bağışta bulunmak yasak ve tek tük Amerikan okulu dışında özel okul diye bir kavram yok. Eğitim harcamalarının tamamı devlet tarafından karşılanıyor. Bir bakanın çocuğuyla bir işçinin çocuğu rahatlıkla aynı sınıfta okuyorlar ve aynı eğitimi alıyorlar. Eğitim herkes için eşit imkanlar sağlamak demek. Eşitlik kavramına olağanüstü değer veriliyor. Haliyle tüm çocuklar zeka ve becerileri ne olursa olsun aynı sınıflarda okuyor. Okullarda öğrenciler günlük işlere de yardımcı oluyorlar. Örneğin bahçede bahçıvanla çiçek bakımı yapıyor, görevlilerle birlikte çöp topluyor, yemekhanede kendi yemeklerini kendileri koyup yedikten sonra tabakları yıkanması için hazır hale getiriyorlar. Kütüphanelerle, geri dönüşüm programlarıyla ve birçok faaliyetlerle ilgileniyorlar. Okuldaki görevliler bu sırada öğrencilere gözetmenlik yapıyorlar. Bu sayede çocukta sorumluluk duygusu ve okula bağlılık duygusu geliştiriliyor. Öğrencilerin istekleri, merakları, fikirleri ön planda tutuluyor. Finlandiya'da çocukların gerçekten okula severek gelmesi amaçlanıyor. Eğer öğrenciler okulda yeni bir oyun veya spor alanı hayal ediyorlarsa bunun için gerekli başvurular yapılıyor ve okula mimar getirtiliyor. Mimar bizzat öğrencilerle konuşuyor, onların ne istediğini tam olarak anlayıp sonrasında bunu gerçekleştiriyor.
When do they have their time to play and socialize with their friends?
And grow as human beings. Because there's so much more life around than just school.
İlkokulda öğrencilerin ders dışı teneffüs olarak geçirdikleri zaman toplam 75 dakika. Amerika'da bu oran 27 dakikaya kadar düşüyor. Türkiye'de ise ortalama 45 dakika. Finlandiya'da öğretmen adayları akademik olarak en iyi öğrenciler arasından seçilmiyor. Yani bu öncelik kriteri değil. Çünkü bu kriter tek başına yeterli olamaz. Öğretmen adaylarında takım çalışması, meslek aşkı, iletişim becerileri, karakter gibi farklı özelliklerin arandığı mülakatlar yapılıyor. Kişinin doğası öğretmenliğe ne kadar uygun ona bakılıyor. Üniversiteler ancak bu şekilde öğrenci alıyor. Finlandiya'da en değer verilen meslekler sırasıyla öğretmenlik, rahiplik ve polislik. Bu yüzden öğretmen olabilmek de doktor olabilmek kadar zor. Öyle ki başvuru yapanların sadece onda biri bu hakkı elde edebiliyor. Bir öğretmen 4 yıl lisans ardından yüksek lisans okumak zorunda. Yani ancak 5 ya da 6 yıllık bir eğitimden sonra öğretmen olabiliyorlar. Ve öğretmen adayları sadece bir branşta değil iki branşta uzmanlaşıyorlar. Aslında biz de yetenek sınavıyla öğrenci kabul eden konservatuarlar gibi öğretmenliğe uygun kişileri tek tek seçmeliyiz. Hiçbir öğretmenin performans nedeniyle işten atılma korkusu yok. Kaldı ki zaten her öğretmen haftada 2 saatini zorunlu olarak mesleki eğitimleri için seminerlere ayırıyor.
We try to teach them to be happy person, to be respect others and respect yourself.
What the hell do you teach?
I teach math.
Öğretmenlerin yüksek eğitim düzeyi, öğrencilerin her türlü gelişimini gözlemleyebilmelerinin ve esnek çözümler yaratabilmelerinin en önemli nedeni. Öğrencilerin kendi derslerini yaşanan olaylar üzerinden kendilerini seçmesinin, öğrencilerin derse duyacağı hevesten, bilgi birikim ve gelecekteki duruşlarına kadar pek çok noktada fayda sağlayacağı düşünülüyor. Bu sayede hiçbir öğrenci herhangi bir dersi ben şimdi bunu niçin öğreniyorum düşüncesinde olmuyor. Finli öğrenciler kendi ilgi ve ihtiyaçları doğrultusunda kendi eğitim öğretim programlarını şekillendirme haklarına sahipler. Öğretmenler öğrencileri neyi nasıl merak ediyorsa onu o şekilde öğretiyorlar. Ayrıca öğrenciler kocaman sıraların arkasında ya öğretmen bana soru sorarsa endişesiyle oturmuyor. Bunun yerine küçük gruplar halinde öğretmenlerle beraber problemleri tartışarak çözmeye çalışıyorlar. Finlandiya'da konu bazında gerçekleştirilen dersler yerine öğrencilere olaylar ve etkinliklerle disiplinler arası formatta bir eğitim veriliyor. Örneğin İkinci Dünya Savaşı'nın anlatıldığı bir derste konuya dair tarihsel, coğrafi ve matematiksel veriler bir arada anlatılıyor. Bu sayede öğrenciler her konunun gerçek hayattaki işlevini merak ederek bilgileri kalıcı bir şekilde öğreniyorlar. Fin eğitim müfredatı basit ve genel bir çerçeve tanımlamaktan ibaret. Kavram odaklı bir eğitim anlayışı benimsemişler. Öğrencilere konuları anlatmak öğrenmeyi sağlamaz. Önemli olan kavramlardır. Çünkü konularda derinleşmek zordur. Örneğin 1.
Dünya Savaşı konu bazında işlenirse öğrenciler sadece ezberler. Ama aynı konu savaş, çatışma, bağımsızlık ve sömürgecilik gibi başlıklar altında işlenirse savaşla ilgili tüm konular anlamlı hale gelir.